Savunma Sanayi Başkanı Haluk Görgün, savunma sanayi alanında gerçekleştirilen ihracat başarılarına dair açıklamalarda bulundu. İhracatta Ocak ve Ağustos dönemlerinde yüzde kırk beşlik artışa dikkat çeken Haluk Görgün, bu periyotta ihracatın beş milyar dört yüz on sekiz milyon dolara yükseldiğini belirtti.
Savunma sanayinde Ağustos ayı verileri paylaşıldı. Savunma sanayi ihracatı yüzde doksan yedi virgül üçlük artışla sekiz yüz otuz dört milyon dolara ulaştı. Savunma Sanayi Başkanı Profesör Doktor Haluk Görgün, Türkiye'nin parlayan yıldızı savunma sanayinde gerçekleştirilen ihracat başarısına dair açıklamalarda bulundu. Türkiye, savunma ve havacılık sanayi ihracatında yine zirvede başlığıyla yapılan açıklamada Ocak ve Ağustos ayı dönemlerinde toplam ihracatın yüzde kırk beşlik artışla beş milyar dört yüz on sekiz milyon dolara yükseldiği belirtildi.
Savunma Sanayi Başkanlığı olarak uluslararası işbirliği faaliyetlerimiz ve yüksek teknolojiye dayalı ve katma değeri yüksek ürünlerimizle ihracatın sürdürülebilirliğini teminat altına almak için var gücümüzle çalışıyoruz. Milli teknolojilerle büyüyen bir Türkiye için durmaksızın çalışmaya devam.